Kulağı dediğimiz alt şanzıman kulağı da diye geçen motor kulağımızda e, vites değişikliklerinde bir vurma meydana geliyor. Sanki akıs bozukmuş gibi ama gerçekten de akısı da bozan parçamız bu aslında. Fazla esnemeden dolayı akıs e, bir kasma meydana geliyor. E, bu motor kulağımız o yüzden önemli. Raket kulağına işte su hortumları da olabilir. Yumuşak böyle ama kalın olursa daha etkili olur. Şöyle gözlük şeklinde içe doğru iki tarafını kıvırarak bir tabii ki hayli zorlanıyoruz bunu, tabii zorla takıyoruz. Taktıktan sonra motor kulağına uygun bir şekilde yerine geçmesi için e, bunu kesiyoruz. E, bittiğinde nasıl bir hal aldığını hep beraber göreceğiz. Amacımız şu. Şu esnekliği sağlamak gördüğünüz gibi ama aşırı boşluğu da önlemek. Ve bu bunun sayesinde yerli kulak zaten e, araca müthiş bir vibrasyon verecektir. E, bu alt raket kulağımız şu an bence de, evet yine aynı şeyi söylüyorum. Ben bu orijinalciyim ama yapılan işlemin orijinal olması benim için orijinal anlamına gelir. İlla buraya marka yazması gerekmiyor. Evet, gördüğünüz gibi kalkışlarda şu lastiğimize temas edecek, boşluk olmayacak, yavaşça yavaşça geleceği noktaya gelecek ama o boşluğu ortadan kaldıracak. Amacımız hem o boşluğu ortadan kaldırmak hem de e, atıyorum en az iki santim geriye e, yatmasın kulak ki motor iki santim ileriye gidip de akıslarımızı bozmasın. Tabi haliyle şu bu aracın e, sağ akısı da bozuk. Gör, görmüş olduğunuz gibi şimdi onu da Allah nasip ederse tamir edeceğiz. İşte akısın bozulma sebeplerinden bir tanesi de e, çok esneyen motor kulağı. Dedi ki ya abi orijinalinde e, şey var, fırınlı boya var. Alın size fırın. Motorun tam istediği motor kulağı. Kulağımızın son hali.
Beni resim çeker misin?